Arkadaşlar merhaba, ben Hatice. Bugün sizlerle birlikte kutu açacağız yine. İnşallah bu sefer Supercell bir şeyler verir. Videoda çıkarmak istiyorum. Montaj stars bir şey çıkarsa beni alır inşallah. Ben şimdiden söyleyeyim. Bir büyük kutum bir de mega kutum var arkadaşlar. Sonrasında da arkadaşlar Emz'in süper hayran Emz kostümündeki karakterlere bakacağız. Şuradaki telefonunda bakalım bir karakter var mı? Onu merak ettim. Sizlerle birlikte bakacağız eğer görebilirsek. Buraya land yazalım arkadaşlar kutuları açmadan önce. Sonra eğer bir şey çıkarsa onunla bir maç atarız. Çıkmazsa da süper hayran Emz'e bakarız. Ama her türlü bakacağız zaten süper hayran Emz'e. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Ve 60 belki gelir. Gelmedi. Tek umudumuz mega kutudan 6 veya 7 yazması. Haydi bismillah. Ve 5 yazdı. Ve tabii ki de yine hiçbir şey çıkmıyor bana. Ve şimdi sizlerle birlikte süper hayran Emz'e bakacağız arkadaşlar. Birazdan geliyorum, süper hayran Emz'e bakacağız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burası benim galerim. Burada süper hayran Emz'in her açıdan fotoğrafını çektim. Böyle göstereyim. Arkadaşlar şimdi hemen size göstereceğim. Öncelikle yan tarafına bakalım. Bir saniye bekliyorum şu an. Mesela arkadaşlar diğere geliyoruz. İşaretleme. Büyüteyim şöyle. Arkadaşlar burada şöyle Carl'ın kazması var arkadaşlar. Bunları tabi bitince daha net göreceksiniz. Burada 8 bitten bir çantası var Süper Hayran Emz'in. Burada Spike'ın çorapları var arkadaşlar. Burada da Jessie'nin tareti var. Öbür açılarında başka şeyler de var arkadaşlar. Bu da Shelly'nin saçına benziyor, kırmızı ile işaretlediğim yer. Şimdi bunu bir bitti diyelim arkadaşlar. Kopya olarak kaydedelim. Şimdi size ben göstereceğim bunları arkadaşlar daha net bir şekilde. Şu şekilde şu Carl'ın kazması arkadaşlar. Bu 8 bitin çantası. Bunlar Spike, bu Spike'ın çorabı. Bu da Jessie'nin tareti arkadaşlar. Bu arkadan çekilmiş hali arkadaşlar. Ben bunu da işaretleyip size bir göstereyim. Arkadaşlar ben işaretledim. Aynı zamanda burada Poco'nun kafası var. Ve şurada da kırmızıyla işaretlediğim yerde de Piper'ın tokası var arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar gelecek olursak bu fotoğrafa. Bu da diğer yandan çekilmiş hali. Burada bir farklılık yok ama sizce şu telefonundaki kanatlar, yani daha doğrusu yarasalar Mortis'in olabilir mi? Bu da önden çekilmiş hali arkadaşlar. Burada da tik var arkadaşlar. Şurada bakın böyle. Tik var şapkasında. Şimdi arkadaşlar hemen geliyorum ben şu size telefonumu da göstereceğim. Arkadaşlar ben elimden geldiğince ayarlamaya çalıştım. Siz burada bir şey görebiliyor musunuz? Ben ne yaptıysam hiçbir şey göremedim. Burada da bir şey göremedim. Bu zaten karanlık oldu. Burada da göremedim. Bu da olmadı. Yani arkadaşlar şuradan bir şey görünüyor gibi. Ama işte anlayamadım arkadaşlar ben. Arkadaşlar tekrar gösteriyorum. Sizce yeni gelecek karakterle ilgili bir şey olabilir mi? Ve arkadaşlar bu arada yarın Brawl Talk gelebilirmiş. Bunu da izlediğim videolardan öğrendim. Eğer yarın Brawl Talk gelirse Brawl Talk'ın videosu gelecek. Sizle birlikte Türkçe altyazılı olarak izleyeceğiz. Ben daha canlı yayın açabiliyor muyum bilmiyorum ama eğer açabilirsem canlı yayında izleyeceğiz. Açamazsam arkadaşlar video halinde açacağım ben size, hemen izleyeceğim ve YouTube'a atacağım arkadaşlar. Tekrar bir göstereyim şöyle fotoğrafları. Bu var arkadaşlar. Sonra bu var. Bunu çok yakınlaştırdım. Bu karanlık oldu. Ve bu da var arkadaşlar. Bir kedi veya köpek yüzüne benziyor. Sizce yeni gelecek karakterle ilgili olabilir mi arkadaşlar? Yani öyle dedim. Bence olabilir. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu arada sizce bu gerçekten yeni gelecek karakterle ilgili olabilir mi? Size birazdan bir fotoğraf göstereceğim. Orada detaylara bakacağız. Bunu da Süper Ay'dan Evs'e baktık. Şimdi de size geçen günlerde Brawl Stars'ın kendi ana sayfasından yayınladığı bir fotoğrafı bulabilirsem göstereceğim. Yani o yüzden şimdiden söyleyeyim, like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar o videoyu bulamadım ama size bu Brawl Talk'ta bir şeyler var mı diye bakacağız sizlerle birlikte. Bakalım arkadaşlar. Şöyle bir videoyu durduracağım. Arkadaşlar burada bir şey yok. Ben öyle biliyorum. Arkadaşlar şuradan Lu ve şey kayıyor. Şuradaki botlardan. Onun dışında arkadaşlar bakalım burada bir gizem var mı? Yani yeni karakter belli edilmiş mi? Onlara bir bakacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar sizce şu yukarıda hani Holiday Getaway yazıyor ya, tam okuyamadım, sezon 4 yazıyor. Peki orada neden Tara'nın Çarşısı sezonunun şeyi var? Sizce seneye yine böyle bir nostalji yapıp Tara'nın Çarşısı'na benzer bir şey getirebilirler mi? Olabilir bence. Burada hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, şimdi bekliyorum ben. Bellhop Mike, King Lou. Bunlar var arkadaşlar. Yani burada da çok bir değişiklik yok arkadaşlar. Birazdan sizlerle birlikte Brawl Talk'la ilgili bir şeyler konuşacağım istediğim videolarla bildiğim kadarıyla. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar şurada gördüğünüz üzere Fındık Kıran Gale gelebilir. Onu da hemen söylemek istedim arkadaşlar başlar başlamaz. Arkadaşlar benim bildiğim üzere önce arkadaşlar şuradan Brawl TV'ye başlayalım. Ben size öyle anlatayım. Arkadaşlar bildiğim kadarıyla Brawl Days diye bir tane şey gelecekmiş arkadaşlar. Yani ben oyunu çoktan oynamadığım için bilmiyorum ama izlediğim videoya göre arkadaşlar. Eskiden böyle kış tatilinde arkadaşlar bedava ücretsiz kutu, gem falan veriyorlarmış. Yani taş veriyorlarmış. Bedava skin falan veriyorlarmış arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla öyleymiş. Bunlar gelebilirmiş. Zaten gelecekmiş de. Yeni karakter gelebilirmiş. Ve bu süper kahraman takımından olabilirmiş. Çünkü Bibi orada, ben o fotoğrafı bulamadım ama Bibi orada süper kahraman kıyafeti giyiyor arkadaşlar. Fındık Kıran Gale gelebilir. Ücretsiz olarak verilecek şey o olur mu bilmiyorum, skin. Ama olabilir. Ve bu arada arkadaşlar en önemlisi ne olabilir bilmiyorum. Şu an dün izlediğim videodan pek bir şey hatırlamıyorum. Arkadaşlar bunlar olabilir ve yeni karakter Piper'ın takımından da olabilir ve destansı ya da ender olabilirmiş. Çünkü o fotoğrafta Rosa ve Surge'un 1 vs 1 fotoğrafı var. Yeni mod da gelebilir. 1 vs 1 modu gelebilir arkadaşlar. Teke tek maç yapılabilir yani. Ve arkadaşlar sizce sizin görüşlerinizi alayım arkadaşlar. Sizce bedava skin ne olabilir? Veya yeni karakter hangi enderlikli olur? Ender mi, süper ender mi, kupa yolu mu, destansı mı, gizemli mi, kromatik mi, efsanevi mi? Bence efsanevi ve kromatik yeni geldiği için zaten kromatikler her sezon yenileniyor diye biliyorum.
Yani en düşük ihtimalle destansı olsun arkadaşlar. Yani benim için en kötü destansı olsun. Çünkü bana gizemli çıkmayacak muhtemelen. Zaten kutu açtık videonun başında. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Yani bilmiyorum artık arkadaşlar, bedava bir şeyler gelir mi? Yani o şekilde arkadaşlar. Muhtemelen bedava bir şeyler gelebilir. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü istediğim videolarda öyle diyorlardı. Ve arkadaşlar benim çok istediğim bir şey var. Lütfen ama lütfen bedava gem versinler. Çünkü ben Brawl Pass istiyorum. Oyuna kaçıncı sezon? Dördüncü. Üçüncü sezonda başladım arkadaşlar. Üçüncü sezon yarısında filan. Ve şu an dördüncü sezondayız ve benim hiç Brawl Pass'ım olmadı. 2 sezonluk. Ve yani biriktirirsem hesaplamalarıma göre 6. sezonda benim de Brawl Pass'ım olacak. Her ne kadar şu an taş çekemesem de evet hesaplarıma göre 6. sezonda benim de Brawl Pass'ım olacak arkadaşlar. Onun videosunu da size atarım zaten ama 6. sezonu <laughs> beklemeniz gerekiyor. Yani arkadaşlar yarın Brawl Talk gelebilir, haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar bana bir öneride bulunur musunuz? Yıldız puanıyla hangi şeyi alayım? Kostümü bana 2500'lüklerden söyleyin. Defans oyuncusu bulma alayım. Kırmızı büyücü Barley'i mi alayım yoksa daha çok biriktirip 10.000'lik mi alayım? Aslında ben altın mega boyu almak istiyorum ama o da 50.000 çok fazla arkadaşlar. O kadar yıldız puan biriktirebilir miyim bilmiyorum. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Bayağı bir şey konuştuk sizlerle. Brawl Talk ne zaman gelir? Süper Hayran Emz'de hangi karakter var telefonunda? Onu da bulursanız yorumlara yazmayı unutmayın. Veya topluluk kısmına da yazabilirsiniz. Çünkü yorumlarım bazen açık olmuyor arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar sizler birlikte Brawl Talk'ta neler gelebilir dedik. Brawly Days güncellemesinden konuştuk. Yani güncelleme değil, her sezon olan bir şeymiş bu. Yani ben bilmiyordum. Her sezon olan bir şeymiş bu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun. Like atın. Çünkü izleyen kimse like atmıyor. Abone olmuyor. Ve ben şu an 90 abone olabilirdim. O benim çelik motor tanıtımım arkadaşlar. 90 görüntülenme almış. Yani 90 abone olabilirdik şu an. Lütfen bana abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Yakında sizlerle kupa kasma videoları da gelecek birkaç gün sonra arkadaşlar. Haftaya falan. Yarın da arkadaşlar güncelleme olursa güncelleme videosu gelecek. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.